Amerikalılar bu durumdan hiç de memnun değil. Bizim de konuştuğumuz sokaktaki insanda, e, üst düzey insanda e, hepsinin söylediği, kimileri Donald Trump destekçileri diyor ki ben Donald Trump'a oy verdim, Donald Trump'a destekledim ama bu zamana kadar baktığımda hiç de yolunda işlerin gitmediğini görüyorum. Bunu Donald Trump'ın en kısa zamanda düzelteceğini inanıyordum. Kendisi öyle açıklamalar yapıyordu. Ama Donald Trump'a baktığımızda böyle bir tablo ortada yok. Donald Trump yüz gününe giderken e, yaklaşık yirmi gün sonra yüz günü olacak. E, bu tamamlanacakken Donald Trump'ı hiç de başarılı görmüyorum şeklinde Amerikalılar açıklama yapıyor. E, bu yüzden e, enflasyon riski oldukça yüksek. İthal edilen ürünlerin fiyatı artıyor ve genel olarak e, tüketicilere bunlar yansıyor. Özel